Andy'nin nesi var? Andy'nin nesi var? Andy'nin nesi var? Andy'nin nesi var? Merhaba, ben Andy. İşimde ustayım. Soruların cevaplarını bulmakta sıstayım. Şaka diye başlar, kontrolden çıkar, bütün kasaba haykırır. Herkese şaka yaparım. Şakacı. Andy'nin nesi var? Andy'nin nesi var? Herkese şaka yaparım. Şakacı. Andy'nin nesi var? Andy'nin nesi var?
Cevaplar.
Bütün öğrencilerin dikkatine. Size çok önemli bir duyuru yapacağım.
Sessizlik lütfen, duyuruyu dinleyin.
Deroza'nın ne diyeceğini biliyorum. Çok zeki bir şakacı yemekhanedeki yemeklere yalancı kurt koyuyor. Bir elime geçirirsem solucan gibi ezeceğim onu diyecek.
Sevgili öğrenciler, 3 gün sonra hepiniz eyalet genelinde yapılan bir sınava gireceksiniz. Bu ciddi bir sınav. Hepiniz yüksek puan almalısınız yoksa eyalet fonundan yardım alamayacağız. Sınav sonuçları geleceğinizi, okul hayatınızı ve tüm hayatınızı etkileyecek. Bu yüzden çok çalışın ve de iyi şanslar.
Bu tam bir şok.
Neden? Neden her sene aynı konuşmayı yapıyor?
Hayır, şeyden bahsetmedi.
Son bir şey daha. Zeki bir şakacı yemekhanedeki yemeklere yalancı kurt koyuyor. Yemeğinizi yemeden önce dikkat edin. Ayrıca bu şakacı her kimse ki benim bir tahminim var, onu yakalayacağım. Dikkat etsin, yakalayacağım.
Bu kitaplar deneme sınavlarıyla dolu. Bunları alın ve çalışın ama çok çalışın. Çünkü unutmayın, soruların cevapları gökten zembille inmeyecek.
Ne garip şekilli bir bulut. Aa, bak çikolatalı kek. Harika. 2 numara kalem mi? Bu ne? Sınav sorularının cevapları mı? Harika.
Ben hemen eve gidip sınav için çalışmaya başlayacağım.
Ben de bütün planlarımı iptal ettim.
4 yıldır hiçbir şey çalışmadım ve bu kez de prensibimi değiştirmeyeceğim.
Ben de öyle. Gelecek henüz gelmedi değil mi? O zaman gelecekle ilgili bir sınavı nasıl alabilirim ki?
Sınavla ilgili şakanı ne zaman istersen anlatabilirsin. Ben hazırım.
Ne demek istiyorsun?
Bir sınav. Yani bir şaka. Mükemmel bir fırsat bu.
Bu sefer şaka yapmayacağım. Bu sınav çok önemli. Muhtemelen Deroza da başka herkes de tetiktedir.
Sahiden şaka yok mu? Hasta mısın sen? Delirdin mi?
Hayır, ben sürpriz şakaları severim. Ayrıca bu aralar Jen'in yatağının üzerine su serpme sistemi kurmakla meşgulüm.
Gerçekten sınava çalışmaya başladın mı sen?
Ah evet şaşkın. Çünkü ben geleceğimi önemsiyorum.
Ben de senin geleceğini düşünüyorum çünkü çok garip ve sinir bozucusun.
Ah kes sesini. Ah! Andy!
Galiba su serpme sistemi çalışıyor. <laughs> Şu şakalara harcadığım kafayı bir de derslere harcasam bütün sınavlardan A alır, önümüzdeki senede üniversiteye filan giderdim.
İşçi bayramı için patlayan çalıyı hazırladın mı?
Evet, şu sahte baykuşun nasıl geğirdiğini ve tükürdüğünü öğrendin mi?
Evet, talimatları bir zarf içinde dolabına koydum.
Harika, bundan kimseye bahsetmeyelim. Yardımcı olabilir miyim?
Hayır. Bir sırdan mı bahsediyorsunuz?
Evet, senin nefesinin kötü koktuğundan.
Ama bu bir sır değil ki Andy.
Sizin bir sırrınız var biliyorum.
Evet doğru, bir sırrım var. Sakın kimseye söyleme ama bende sınav sorularının cevapları var dostum.
Öyle mi? Kalemler aşkına sınavın cevapları sende var mı? Ama bu 42.738'de bir ihtimal.
Andy Larkin'de cevaplar mı var? Olamaz.
İşte yine bir şaka.
Aslında şaka yapıyordum, bende cevaplar yok.
Evet var. Olduğunu söyledin.
Yanılıyorsun, cevapları çalmak benim işim değil. Ben...
Evet biliyorum. Tüm zamanların en iyi ve en büyük şaka sanatkarısın.
Öğle yemeğimi giyme ihtimalim cevapları çalmış olma ihtimalimden fazla.
Duydun mu? Andy Larkin'de cevaplar varmış.
Andy Larkin'de cevaplar varmış.
Andy Larkin'de cevaplar varmış.
Duyduğuma göre Andy Larkin'de...
Çocuklar, bunu size niye söylüyorum bilmiyorum ama küçük bir kuş bana Andy Larkin'de cevapların olduğunu söyledi.
Duydunuz mu? Birinci sınavın cevapları varmış.
Andy Larkin'in cevapları 500 dolara sattığını duydum.
Ha? Bu çılgınlık.
Nasılsa geçer. Zaten şaka.
Evet, sanırım haklısın. Ha? Aa, merhaba çocuklar. Güzel bir gün değil mi?
Evet. Galiba öyle. Güzel bir güne benziyor.
Durun bakalım şapşal ördekler.
Yapma.
Larkin, sen de şu sınavın cevaplarının olduğunu duyduk. Bize de ver.
Ne varmış kimde?
5 dakika sonra okulun arkasında ol. 5 dakika. Ve bizi atlatmasan iyi olur.
Şimdi ne yapacağız?
Aslında bence bu harika oldu. Harika bir şaka gümüş tepsiyle bize sunuldu Danny.
Deroza'dan sınavın cevaplarını çaldığını duyduk. Cevapları internet üzerinden 200 dolara satıyormuşsun. Tabii bana bedava verirsin değil mi dostum?
Cevaplar henüz bende değil ama bağlantım bana cevapları yakında getirecek.
Dinleyin, bizim antrenmana gitmemiz gerek. Cevapları yarın okuldan önce istiyorum. Anladın mı?
Bir şakayla iki kuş vuracağız.
Geciktin. O cevapları hemen istiyorum Larkin.
Bende değil.
Herkes sende olduğunu biliyor.
Hadi uçlan şu cevapları Larkin.
Cevapları gerçekten istediğinizi biliyorum ama anlasanıza henüz yoklar. Bağlantım cevapları çok yakında getirecek.
Kimmiş bu bağlantın bakalım?
Size güvenebileceğimi biliyorum ama bugün bunu açıklayamam.
O cevapları istiyorum.
Size cevapları vereceğim ama 7 gün boyunca kimseyi rahatsız etmeyeceksiniz, tamam mı?
4 gün.
8 gün.
Bir hafta.
Pekala, bir hafta.
Tamam. Ama o cevapları sınavdan önce istiyorum, anladın mı?
Sınavdan önce, tamam mı? Anladın mı?
Herhalde merak ediyorsundur.
Pataklandıktan sonra hangi hastaneye gitmek istiyorsun?
Ha, her şey yolunda gidecek. Bir sonraki kurbanım kim olacak karar vermiyorum. Ve Andy'nin son kurbanı töreninde ödülü kazanan Martin Bondi.
Öncelikle odama gizlediğin su serpme sistemini kapat Andy.
Neden bahsettiğini anlamıyorum Jen.
Yalancı.
Vahşi. Seninle konuşmak mutluluktu. Güle güle.
Ben bitirmedim. Eğer sınavın cevapları sendeyse ailemizin toplum içindeki namusu ve saygınlığı adına ya suçunu itiraf et ya da cevapları bana ver.
Ama Jen, cevaplar bende değil. Ya da belki de bendedir. Hayır yok. Var mı? Aa, hatırlayamıyorum. Bu benim en sevdiğim spor. Jen'in çıldırmasını sağlamak.
Cevapların sende olduğunu biliyoruz.
Onları bize vermeden kurtulamayacaksın.
Dünyadan ineklere kurtulacak bir şey yok çünkü cevaplar bende değil.
Aa evet, güzel bir blöf.
Bizi oyuna getiremezsin Andy. Çünkü bizde özel bir veri sistemi var. Bu sistem sayesinde verileri analiz edip...
Yeter Martin.
O cevapları istiyorum. Eğer vermezsen seni Bay Deroza'ya şikayet edeceğim.
Deroza'ya söylerse işimiz biter.
Merak etme. Martin'i kendi oyunuyla alt edeceğim.
Peki Craig Bennett geldiğinde ona ne diyeceksin?
Ha? Merhaba.
Sana tek bir şey soracağım. Soruların cevapları.
Bu aslında iki kelime oldu.
Sessiz ol.
Au.
Arkadaşlarım ve ben sizi tepelemeye hazırız. Tabii eğer siz iki şapşal bize istediğimizi vermezsiniz.
Küçük bir sorun çıktı beyler.
İkisini de çöpe tıkın.
Biliyor musunuz? Galiba cevaplarla ilgili bir şeyler hatırlamaya başladım nedense.
Devam et.
Diyelim ki cevapları alacağım söz konusu kaynak Martin Bonwick olabilir.
Martin Bonwick mi? Benimle dalga mı geçiyorsun Larkin?
Ben mi?
Çocuklar benim gitmem gerekiyor. Klarnet dersim var da.
Çok kötü Elvis. Bence Martin'e gidip cevapları alman herkesin yararına olur. İyi fikir, değil mi?
Martin cevapları vermiyor, bana güvenmiyor, onu anlıyorum. Ayrıca sen daha güçlüsün ve sana saygı duyuyor nedense.
Sahi mi?
Gerçekten. Ona git ve iste. Ama bunu nereden öğrendiğini sakın söyleme. O zaman onun bağlantı kurduğu kişi çok sinirlenir. Sadece kaynağın sen olduğunu biliyorum de ve seni kızdırmasına izin verme. Ayrıca cevapların bende olduğunu söyleyebilir ki bu doğru değil, ondalar.
Dua et söylediğin gibi olsun, yoksa hayatın tehlikeye girer.
Oo, çok eğlenceli. Ama neden midem bulanıyor benim?
Hayır, yemin ederim neden bahsettiğinizi anlamıyorum.
Son kez söylüyorum kıt zeka, büyük sınav. Cevapların kaynağı sensin ve ben bunu biliyorum.
Cevaplar bende değil, kimde olduğunu bilmiyorum. Ben hiçbir şeyin kaynağı değilim, hayır.
Evet biliyorsun. Benimle oyun oynama. Konuş. Kaynağını söyle.
Normalde eğitim söz konusu olduğunda her türlü malzemeyi bende bulabilirsiniz. Ama bu koşullar altında bende bir şey yok. Sizin kimi aradığınızı biliyorum.
Ha? Kim?
<laughs> Andy Larkin.
Ha. Blöf yapıyorsun ve bundan hiç hoşlanmadım.
Aa, merhaba, her şey yolunda mı?
Aa, Marty ve benim halletmemiz gereken özel bir işimiz var.
Her şey yolunda, sağ ol. İyiyim.
Emin misin?
Craig cevapların bende olduğunu sanıyor ama değil.
Kapat çeneni!
Aa,
Büyük sınavın cevapları mı?
bende değiller. Ben masumum.
Blöf yapıyorsun.
Yapmayın, Martin'i rahat bırakın. O zavallı bir çocuk.
Sağ ol.
Lori geldiği için şanslısın. O cevapları istiyorum yoksa hayatın kararır. Anladın mı?
<laughs>
<laughs> Bu şakanın bütün aşamalarını takip edebilmek için bir tablo yapmalıyız.
Martin cevapların bizde, Craig ise Martin'de olduğunu sanıyor.
Merhaba koca kafalar. Unuttum sanmayın. Şu bağlantınız kimmiş bakalım söyleyin. Hadi, hadi.
Söyle onlara. Hadi.
Ay.
Söylesene Andy, ne duruyorsun ha?
Bağlantım Craig Bennett. Ama ona ve arkadaşlarına bunu kimden öğrendiğinizi sakın söylemeyin. Çünkü Craig'in kaynağı buna çok sinirlenir ve hiçbirimiz cevapları alamayız.
Craig Bennett mi? O bana hiçbir şey vermez. Benden nefret eder o. Ondan cevapları sen alacaksın. Anladın mı Larkin?
Aa, bana güvenmiyor. Hayatta vermez.
O zaman sana söyletmenin bir yolunu buluruz biz.
Hey, Craig'in fotoğraflarını kullanmaya ne dersiniz ha?
Hangi fotoğraflar?
Şu fotoğraflar işte, bilirsiniz hani Craig şey yapar.
Aa, şu fotoğraflar doğru. İyi hatırlattın Danny. Craig'e gidip elinizde o ve arkadaşlarının iç çamaşırlarıyla havlu savaşı yaparken çekilmiş fotoğrafları olduğunu ve kaynağını açıklamazsa fotoğrafları bütün okula dağıtacağınızı söyleyin.
Fotoğrafları gerçekten var mı?
Elbette var.
İşe yarasa iyi olur.
Yarayacak. Craig blöf yaptığınızı ya da cevapların bende olduğunu söyleyebilir. Israrcı olun ve sakın cevapların onda olduğunu nasıl öğrendiğinizi söylemeyin.
Tamam anladık.
Yani bu bir çeşit şey işte, ajanlık olayı.
Evet bu bir çeşit ajanlık işi. Hadi gidelim. Umarım bu bir oyun değildir Larkin.
Üf. Elinde Craig ya da diğerlerine ait iç çamaşırlı fotoğraflar yok, değil mi?
Yok. Umarım Jen'in günlüğüne yazdıkları doğrudur.
Harika. Ama ya...
Merak etme Danny, eğlence yeni başlıyor.
Evet, ne eğlence. Önce Lick ve Lich bizi dövecek, sonra da Craig gelip bize işkence yapacak. Çok eğlenceli.
Gösteri zamanı, hadi.
Son kez söylüyorum. Kaynak ben değilim.
Sensin biliyorum. Cevapları alabileceğini biliyorum çünkü benim kaynağım böyle söyledi.
Kimmiş senin kaynağın?
Sakın ona söyleme Lick.
Biliyorum. Sana söyleyemem. Ama bana cevapları vermezsen eğer...
Öyle mi sümük surat? Vermezsem ne yaparsın?
Ben de... Arkadaşlarınla havlu savaşı yaparken çekilmiş bazı fotoğrafların var.
Ne fotoğrafları?
Sen ve arkadaşların iç çamaşırlarınızla havlu savaşı yaparken çekilmişsiniz. Anlamışsındır umarım. Bu fotoğrafları internette yayınlayabilirim.
Blöf yapıyorsun. Sen de öyle fotoğraflar yok.
Evet, var.
Var mı?
Var.
Başım belada. Craig Bennett cevaplar bende sanıyor ama değil. Sende olduğunu biliyorum.
Cevaplar bende değil Martin. Ama Craig'in sana gerçekten çok kızgın olduğunu biliyorum.
He? Öyle mi?
Ona borçlusun. Sinirlendirdin onu.
Aa, hayır.
Hey, Martin bana cevaplarla ilgili blöf yapmaya çalıştı. Cevapların onda olduğuna emin misin?
Evet, yoksa hala vermedi mi?
Evet. Hey, yoksa bu bir şaka mı?
Ha?
Bunu sen mi ayarladın?
Hayır Craig, sana yapmam asla. İyi günler Craig şakaları. Evet, uzmanlık alanımız Craig'e şaka yapmak ve onu Tonga'ya bastırmaktır. Martin'e yardım etme zamanı. Herhalde çaktınız.
Larkin, Craig'in fotoğraflarını ver yoksa suratını yeniden dekore ederim.
Pekala.
Bana blöf mü yapıyorsun?
Ben mi? Asla. Merak etme. Hı?
Unutma kereviz surat. Büyük sınav yarın.
Neden gülüyorsun? Durum berbat.
Ve de mükemmel. C aşamasına geçme zamanı. Hadi.
Ha,
Her şey hazır mı?
merak etme. Sınav cevaplarına benziyor. İşe yarayacağına emin misin?
Hiç başarısız olduk mu?
Şaka yapıyorsun değil mi?
Ha, evet galiba şaka.
Lick'in nasıl koktuğunu anlatan kompozisyon.
İki sayfa dolusu sahte cevap ve ligde alay eden koskoca iki sayfa. Başarısı garantili bir şaka. Şunlara bak.
<laughs> Balon etekli maymunlar mı? Klozetten su içen bir köpek mi?
Bunları unutma. Doğum yapan bir gergedan.
Lick'in Craig'e vereceği fotoğraflar mı?
Kesinlikle. Hadi şaka yapma zamanı.
Yine kendimizi donpaça bulmayalım da.
Nick'e fotoğrafları verdik. Şimdi sıra Martin'de. Ah! Çabuk ol, onu takip etmeliyiz.
Az önce Craig'e düşündüğüm şeyi mi verdi?
Kendi özel cevap anahtarı. Paçasını kurtarmaya çalışıyor. Posta kutusundan Martin'in zarfını alalım.
Bu iyi olmadı.
Bu planımızda yoktu ama başaracağız. Merak etme Danny. Hiçbiri ne Craig ne Lick ne de Martin bu işin arkasında bizim olduğumuzu anlamayacak.
Andy.
Larkin!
Hı? Aa!
Bunu nasıl açıklayacaksın?
Biri erkek biri dişi iki gergedan birbirini sevdiği zaman...
Yeter! Sen neden bahsediyorsun?
Sağlık dersinde öğrenmiştik. Yoksa biyoloji miydi?
Suratının şeklinden memnun musun?
Sessiz olacağım. Oh.
Nasıl açıklayacaksın? Lig şapşalın biridir. Okumayı beceremez. Uyuması için annesi onu pışpışlar. Ve her heyecanlandığında da gaz çıkarır. Bunlar cevaplar değil.
Evet değiller ama çok komikler. <laughs>
Eğer iyi bir insan olmasam kafanı koparırdım senin.
Kopar, kopar, kopar. Susuyorum tamam.
Burnuma intikam kokuları geliyor.
Evet, canın yanacak. Benimkinden çok daha fazla.
Çocuklar, çocuklar, bu şakanın ardında benim olduğuma dair hiçbir kanıtınız yok ki elinizde.
Şaka mı?
Bu kadar laf yeter. İntikam saati.
Hey, yavaş olun bakalım. Eyalet sınavı 10 dakika sonra başlayacak. Şimdi şamatayı kesin ve sınıfa girin.
Müdür Deroza ekstra puan istiyor. Oh, ofisinizi temizlerim ya da erkekler tuvaletini boyarım. Müdür Deroza.
Beni oyuna getiremeyeceksin Larkin.
<laughs> Neyse, yaparken çok eğlenceliydi. Hatta bu şapşallara oyun oynamak bir harikaydı. Ama şimdi sınav zamanı ve bu yazılı bir sınav değil, fiziki bir sınav.
Nefret ediyorum. Hem de gerçekten nefret ediyorum. Hey çocuklar, bence artık dersimizi aldık.
Öyle mi? Emin misin?
Eminiz.
Eyalet sınavı 3 dakika sonra başlayacak. Unutmayın, bu sınav bütün geleceğinizi belirleyebilir.
Umarım sınavı geçersiniz çocuklar.
<laughs> Bütün soruları cevaplayın. <laughs>
Evet, cevapları bilmiyorsanız kafadan atın.
Çocuklar, çocuklar. Galiba bizi almaya dönmeyecekler.
Bugünün daha farklı olacağını düşünmüştüm.
Evet, sırılsıklam iç çamaşırları planlarımın arasında değildi.
Müthiş bir geleceğimiz olacak.